Bu parçadan hareketle hangisi söylenemez? Şıklar biraz küçük, seçenekler küçük, onun için biraz yaklaşarak göreceğim. Diyor ki biyomedikal bilimi yapay zeka tekniklerini kullanarak büyük gelişme göstermiştir. Değerli öğrencilerim, bunu şurada söylüyor. Diyor ki vücuttaki her değişimi, ilk kısımları okuyorum, anomalileri ve dinamikleri kılcal seviyede dahil takip etmemize olanak tanıyan biyomedikal bilimi yapay zeka ile, bakın yapay zeka ile bağlantısını kurdu. Yapay zeka teknolojileriyle iç içe geçtikten beri tüm fütürist fikirler gerekli şartlar sağlandığında artık oldukça olağan görünüyor. Yani artık yapay zeka ile iç içe geçtiği andan itibaren, fütürist demek gelecekle ilgili olan demek. Gelecekle olan fikirlerin hepsi olağan hale, görünür hale geldi. Yani gelecekte gerçekleştirilebilecek her şeyi ortaya çıkarabileceklerini söylüyor. O zaman biyomedikal bilimin biz kesinlikle yapay zekadan faydalandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bursa'da dijital sağlık teknoloji firmalarının yanı sıra önemli kimi üniversitelerin de ilgisini çekmiştir. Bakın onu şurada söylüyor. Apple, Microsoft gibi dünyanın en büyük firmalarının bu teknolojiyle ilişkili olduğunu, onların yanı sıra Avrupa'nın prestijli üniversiteleri, yani önemli üniversiteleri de onunla ilgileniyor. Bu da var. Ceyhan'da teknoloji firmaları dünya genelinde sağlık sektörüne adım adım pazar payı elde etmeyi hedeflemektedir. Bakın burada teknoloji firmaları dediği Apple ve Microsoft. Bunlar dünyanın en büyük firmalarından bazıları ama bu Apple ve Microsoft'un dünyanın her yerine sağlık sektörüne gireceğine dair bir bilgi yok. Bakın bunların dünya çapında olduğunu söylüyor. Pazarlarını kaybetmemek için, teknoloji pazarlarını kaybetmemek için departman açmaları da, yani bölüm açmayı da düşünüyorlar. Ama dünyanın her yerinde sağlık sektörüyle ilgili bir yatırım yapacaklarına dair bilgi yok arkadaşlar. Onun için buna ulaşamayız. Dijital araçlar kimi verilerden hareketle insanlara sağlıkla ilgili önerilerde bulunuyor. Bakın önerilerde bulunduğunu söylüyor. Mesela diyor ki şurada söylüyordu bunu çok net bir şekilde. Yürüyün diyor arkadaşlar. Bakın hayati değerlerinizi ölçüyor diyor. İşte nabzınıza bakıyor, tansiyonunuza bakıyor vesaire. Bunların sonunda işte doktora gitmeniz gerektiğini söylüyor. İşte yürümeniz gerektiğini söylüyor vesaire vesaire diye bir sürü ilaç takviyesini almanı söylüyor vesaire. Bir sürü tavsiyede bulunuyor. Bu da vardı arkadaşlar. Akıllı saatler yine burada nabız, tansiyon gibi önemli değerlerle ilgili kayıt altına almakta. Onu şurada söylüyordu. Nabız, tansiyon gibi, kan satürasyon gibi cebinizdeki veya evinizdeki akıllı cihazlar yardımıyla takip edebiliyorsunuz. Yani akıllı saatler bunlarla alakalı da bilgi verebiliyordu arkadaşlar.
Bu parçada altı çizili sözlerle anlatılmak istenen hangisidir diyor. Değerli öğrencilerim, altı çizili kelimeleri hemen buraya alayım. Fütürist fikirler var, sağlık parametreleri var. Değerli öğrencilerim, fütürist demek gelecekle ilgili olan demektir. Edebiyatta da böyle bir akım var biliyorsunuz, fütürizm diye. O da yine gelecekle alakalı. Burada şuna da dikkat edin arkadaşlar. Fikir diyor bakın. Gelecekle ilgili fikirlerden bahsediyor. Peki fikrin eş anlamlısı nedir? Düşüncedir. Bu tip sorularda mesela gelecekle ilgili duygular der, kesinlikle yanlış. Çünkü biz fikire bakacağız, düşünceye bakacağız. Yani kafayla ilgili şeylere bakacağız. Duygu kalbi bir ifadedir. Biz onunla ilgilenmiyoruz. Burada sağlık parametreleri diyor. Parametrenin değişkenlik diye bir anlamı var arkadaşlar. Parametre demek değişim, değişkenlik demektir. Yani bu da sağlıkla ilgili değişkenliklere atıfta bulunuyor. Şimdi şıklarımıza gelelim. Bakın bu diyor ki gelecek hayalleri. Hayal olmaz arkadaşlar. Biz fikre bakacağız. Hayal fikir değildir. Gelecek düşü. Bu da düş hayal demektir yine arkadaşlar. Yine bu da kesinlikle o anlamda değil, fikir değil. İdeal de sadece fikri kapsamaz. Gelecekçi düşünce, düşünce fikir olur mu? Olur. Sağlık değişkenleri, evet oradaki parametre değişken anlamında. Sağlık değişkenleri de olur. Cevabımız Denizli. İdealize edilmiş düşünceler. Bakın idealize edilmiş düşünce değil. Gelecekçi düşünce. Fütürist gelecekçi demektir arkadaşlar. Sağlıklı olmayan beyinler, sağlıklı olmayı belirleyen ölçütler, hayır değişkenlerden bahsediyor. Ölçütlerden, kıstaslardan bahsetmiyordu. Onun için cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış sözcüklerden hangisinin anlamı yay araç içinde verileni karşılamamaktadır diyor. Diyor ki çalışmalar ne yazık ki yetersizdir. Yetersizse eksikliğe atıfta bulunuyordur. Bu doğrudur. Hatırı sayılır bir yeri olan arkadaşlar, hatırı sayılır bir adamdı. Yani önemli bir adam ya da hatırı sayılır para bağışladı. Yani önemli miktarda para bağışladı anlamındadır. Onun için hatırı sayılır ifadesine dikkat edelim. Bu da doğrudur. İmkan arkadaşlar, bakın burada birbirine yazımları benzeyen kelimeleri birbirinin yerine kullanıyor. İmkanın eş anlamlısı olanaktır arkadaşlar. İhtimalin eş anlamlısı ise bakın hemen buraya yazayım. Bunlara dikkat edin. İhtimalin eş anlamlısı da olasılıktır. Bu ikisi arasındaki farka dikkat edin. Yani ihtimalle imkan birbirine hiç benzeyen unsurlar değil. Mesela imkan şu. İmkan bir şeyi yapabilme gücün ya da ekonomik gücün olursa o imkandır. Mesela o arabayı alacak imkanı var arkadaşlar. Bu imkandır, yani olanaktır. Ama ihtimal nedir? Yağmur yağabilir. Yani yağabilir de yağmayabilir de. Yani o olasılık anlamındadır. Onun için imkan ve ihtimal aynı anlamda değil. Bu yanlıştır. İhtiyaç gereksinimdir. Bu kelime çok kullanılır. Gereksinim özellikle çok çıkar. Dikkat edin. Gereksinim yani bir şeye gerek duyma, yani ihtiyaç duyma, yakınma, şikayet etmedir. Bu da onun anlamını rahatlıkla karşılıyordu. Cevabımız C şıkkı olacak.
Bu parçanın anlatımında hangisi yoktur? Değerli öğrencilerim, karşılaştırmada şuna dikkat edin. Türkçe'de en çok karşılaştırma yapan kelime en kelimesidir. Eğer en varsa direkt karşılaştırma vardır. Bunu özellikle bakın. Bu metinde en yoktu ama genel olarak buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bakın burada mesela şurada bir karşılaştırma var arkadaşlar. Diyor ki hava durumu kısa sürelidir ve dar alanlarda etkilidir. Değişiklik fazladır. İklim ise uzun zamanda görülen olaydır. Bakın hava durumunun kısa, iklimin uzun zamanda görülen bir zaman dilimi, bir olay olduğunu söylüyor. Burada hava durumuyla iklimi karşılaştırmış. Onun için karşılaştırma olduğunu söyleyebiliriz. Bu metnin başından aşağı ne yapıyor? Açıklama yapıyor. Yani bilgi veriyor. Metinde baştan aşağı bilgi verdiği için burada açıklama da var arkadaşlar. Yine şurada örneğin demiş. Adı üzerinde örneklemedir. Bu arada arkadaşlar örneğini her zaman bu kadar açık sormaz. Örneğini şöyle de sorabilir. Söz gelimi diye de sorabilir. Söz gelimi de örneğin demektir. Buna dikkat edin arkadaşlar. Geldim tanımlamaya. Değerli öğrencilerim, tanımlamayı ÖSYM iki şekilde sorar size. Bir, nedir kimdir sorularını sorar. Cevap alırsanız o tanımlamadır. Mesela şöyle. Kitap insanların geleceğe açılan penceresidir. Kitap nedir? İnsanların geleceğe açılan penceresidir. Bu bir tanımlamadır. Ancak şuna da dikkat edin. Denir kelimesini gördüğünüz gibi bakın denir denir, dedi demiş falan değil. Denir kelimesi her zaman tanımlama yapar. O da şöyle olur. Kitap insanların geleceğini aydınlatan nesnelere denir. Direkt denir dediği zaman tanımlamadır. Burada da iklim denir diyor arkadaşlar. Burada da iklimi tanımlamış. Onun için burada tanımlama var. Ancak burada değerlendirme yoktu. Hocam değerlendirme nasıl olur derseniz şöyle. Mesela Necip Fazıl Kısakürek'in Sakarya şiiri ahenk yönüyle çok başarılıdır. Bakın bu nedir arkadaşlar? Bir değerlendirmedir. Edebi metinlerde, paragraflarda değerlendirmeleri genelde bir yazar ya da bir roman, bir eser üzerinden yaparlar. Burada öyle bir durum zaten olmadığı için değerlendirme de yok. Değerlendirmeler olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir vesaire. Ama burada o durum söz konusu değildi arkadaşlar. Bu parçada hangisinden söz edilmektedir? A şıkkında mitolojide uçma düşüncesinin niçin yer aldığına. Değerli öğrencilerim, burada antik Yunan mitolojisinde yer alan Daedalus ile oğlu Ikarus'un ilk uçuş mitinden bahsediyor. Ama burada uçmanın neden olduğunu, uçma neden, uçma düşüncesi niçin burada yer alıyor, buna dair bir bilgi yok. Bakın bir daha söylüyorum, mitolojide uçmanın olduğunu söylüyor ama neden olduğunu, neden yer aldığını söylemiyor. Bu olamaz. İnsanların çeşitli hayvanları taklit ederek uçma yolculuğunu başlattığından. Bakın diyor ki insanın kuşları gözlemleyerek başlattığı ilk günlerden beri var olan uçma tutkusu. Bakın kuşları gözlemleyerek diyor. Burada ise çeşitli hayvanlar diyor. Hayır, burada sadece kuşlardan bahsediyor. Yani farklı türde hayvanlar yok.
Çeşitli bilim ve sanat insanlarının uygarlık tarihine sunduğu katkılardan. Bakın arkadaşlar, burada çeşitli bilim insanlarından bahsetmiyor. Evet, burada farklı bilim insanları var ama bunların hepsi havacılıkla alakalı insanlar. Daha doğrusu bu adamların yaptığı sadece havacılıkla ilgili çalışmalardan bahsediyor. Onun için çeşitli bilim ve sanat insanlarının uygarlık tarihine katkısından bahsedemeyiz. İnsanlardaki uçma tutkusunu gerçekleştirecek araçların gelişim evresine. Bakın bunu aşama aşama söyleyebiliriz. Bakın diyor ki 18. yüzyılda Isaac Newton ve Daniel Bernoulli'nin yaptıkları çalışmalara dayandırılsa da insanlık bunun çok öncesinde aerodinamik prensiplerle çalışan, bakın yel değirmenleri yapmış. Daha sonra yelkenli gemiler yapmışlar. Bakın bunlar ilk aşamada yaptıkları. Daha sonrasında Bacon demiş ki hayır demiş, bizim hava araçları yapmamız lazım demiş. Daha sonrasında ilerleyen dönemlerde hafif araçlarla olabileceğini de söylemiş. İlerleyen dönemde Leonardo da Vinci demiş ki mekanik araç olmalı demiş. Bakın hepsinde araçlar yer değirmenden başlamış, mekanik araca kadar gelmiş. Onun için biz bunun gelişim evrelerinden bahsettiğini söyleyebiliriz. Edirne'de uçmanın insanlar tarafından en zor gerçekleştiren eylemlerden biri, böyle bir bilgi yok. Uçmanın çok zor olduğuna dair bir bilgi yukarıda geçmiyordu. Onun için buna da yer verilmemiştir arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Roger Bacon ve Leonardo da Vinci'nin insanın uçmasına yönelik ortak görüşleri arasında yer aldığı söylenebilir diyor. Değerli öğrencilerim bakın burada Bacon şurada. Diyor ki deneyselliği ve bilimselliği savunuyor. İnsanlar tarafından inşa edilecek hava aracı, bakın hava aracı inşa edilmesini söylüyor. İnsanların uçabileceğini ve bunun havada hafif araçlarla yapılabileceğini iddia etti. Bakın deneyselliği, bilimselliği savunuyor. Hava aracı olması gerektiğini söylüyor ve bu hava aracının da hafif araç olması gerektiğini söylüyor Bacon. Da Vinci de uçma makinesi olarak adlandırılan eserlerinde ki şifreli çizimlerde karşımıza çıktı. Bu çizimler hava aracı tasarımlarına büyük öncülük etti. Bakın bu da hava aracı olması gerektiğini söylüyor. Leonardo da Vinci insanın mekanik bir araç olmadan uçamayacağını söylüyor. İkisi arasında ortak ne yakaladık? İkisi de hava aracının olmazsa olmaz olduğunu söylüyor. O zaman bunların ikisinin ortak yönü hava aracıdır. İnsan yapısı uçmaya elverişli değil. Böyle bir şey yok. Elverişli olmasa niye o kadar uğraşsınlar? İnsanların bir hava aracı olmadan uçması mümkün değildir. Evet, ikisi de bunu söylüyor. Evet, Bacon diyor ki hafif araçlar olmalı. Leonardo diyor ki mekanik araçlar olmalı. Ama ikisi de hava aracı olması gerektiğini söylüyor. Onun için cevabımız Bursa. Uçma tutkusu insanlık tarih boyunca var olmuştu. Böyle bir bilgi ikisi için de geçmiyordu. İnsanların uçması, bakın değerli öğrenciler, metnin genelinde geçiyor bu. Bakın şurada uçma tutkusundan bahsediyor. Ama biz nereye bakacağız? Bacon'ın düşünceleriyle Da Vinci'nin düşüncelerine bakacağız. Orada da uçma tutkusunun insanlık tarihi boyunca var olduğunu söylemiyordu. İnsanların uçması ancak kuşların taklit edilmesiyle.
Evet arkadaşlar, burada kuşlar gözlemlenerek oluşturulmuştur diyordu ama bu ikisinin de kuşlar taklit edilerek oluşturulabilir diye bir fikri yok. Aerodinamik prensiplerle yani havacılık arkadaşlar inşa edilen yer değirmenleri insanın uçma düşüncesinin ilk ilhamıdır. İkisinin de böyle bir düşüncesi yok. Bu yel değirmenleri önceden şurayla alakalı arkadaşlar. Daniel Bernoulli'nin ifadesiyle, onun düşünceleriyle alakalı bir şey bu. Yani Bacon ve Da Vinci ile alakalı bir durum değildi. Onun için bu da yoktu arkadaşlar. Bu parçanın sonuna hangisi getirilirse sonucuna ulaşılır. Otellerin ebeveynlerin gözlerini boyamak, yani ebeveynleri kandırmak için aslında gerçekte olmadığı halde var gibi gösterilen özellikleri öne çıkardıkları sonuca ulaşabilir. Yani burada öyle bir şey getireceğiz ki aslında gerçekte yok ama varmış gibi davranacak. Bizim ülkemizde bu tip şeyler maalesef dünyanın her yerinde oluyordur ama bizde bu gerçekten çok fazla oluyor. Otelle ilgili bir yazı okuyorsun otelin ana sayfasında, saunamız var diyor. Kocaman bir havuzumuz var diyor. Bilmem işte spor aletlerinin olduğu alanımız var diyor. Geniş bir resepsiyonumuz var diyor. Kağıt üzerinde bunlar var. Ama gidiyorsunuz, içeriye giriyorsunuz. Resepsiyonda 3 kişi ancak oturabiliyor. Ya da havuz dediği, kocaman havuz dediği 3 kişi girse taşacak nitelikte havuz. Ne demek arkadaşlar bu? Şimdi diyor ki gerçekte olmayan bir şey getireceğiz buraya. Sağladığı imkanlarla yerli yabancı birçok turistin ilgisini çekmeyi başarıyor. Bu olumlu bir şey. Oysa olumsuz bir şey olması lazım. Hijyen koşullarını sağlayamadıkları takdirde bekledikleri ziyaretçi oranına ulaşamıyorlar. Burada arkadaşlar insanları yanıltmayla alakalı bir durum yok. Kimi zaman da bu çalışmaları kağıt üzerinde göstermekten öteye geçer. Heh, oldu şimdi. Bak, kağıt üzerinde insanların gözlerini boyuyor. Kağıt üzerinde her şey var ama bakıyorsun ki oraya gidiyorsun ki yok. Yani ne yapıyor? Gösterilen özellikler aslında yok arkadaşlar. Bak, gerçekte olmadığı halde varmış gibi göstermek işte kağıt üzerinde olmak arkadaşlar. Onun için cevabımız C. Bunu bazen öğretmenler de kullanıyor. Diyorlar ki gelin öğrenci üzerine, işte kağıt üzerine bir işlem yapalım. Öğrenci korksun ama gerçekte bunu ne yapmayalım, kullanmayalım gibi muhabbet <laughs> dönebiliyor arkadaşlar. Ona benziyor. Çocukları etkileme ve memnun etme noktasında yetersiz kaldıklarında tepkiyle karşılaşabiliyorlar. Burada da insanları kandırma yok. Evet, etkileme ve memnun edemiyorlar ama insanlara gelin sizi memnun edeceğim demiyorlar. Onun için biz bunu bilemiyoruz. Çok çocuk sayısını hesaplayamadıklarında müşteri memnuniyetini, bu da değildi arkadaşlar. Bakın diyor ki gözlerini boyayacak. Olmayan bir şeyi olmuş gibi gösterecek. İşte bunun tam karşılığı kağıt üzerinde göstermektir arkadaşlar.
Aşağıdaki araştırma sonuçlarından hangisi bu sorulardan herhangi biriyle ilişkili değildir diyor arkadaşlar. Burada diyor ki egzersiz yapmanın faydaları nelerdir? Burada faydalarına bakacağız arkadaşlar. Bakın diyor ki düzenli egzersiz yapan kişilerin bağışıklık sistemlerinin daha güçlü olduğu ve daha az hastalandıkları tespit edilmiş. Yani şu A ile ilgiliydi. Faydasını çok net bir şekilde veriyordu. Egzersiz yapmaya ayrılan zaman ne kadar olmalı? Bakın onu da ileride söylüyor. Diyor ki haftada en az 150 dakika orta düzeyde egzersiz yapmanın genel sağlığı korumak için yeterli olduğu saptanmış. Ne kadar olmalı? 150 dakika olmalı. Onun için Edirne ile de bu ilgiliydi. Egzersiz hayata bakış açımızı nasıl etkilemektedir? Bakın o da şurada var. Egzersiz yapan kişilerin stres seviyelerinin düşük olduğu, olaylara ve hayata pozitif baktıkları. Yani egzersiz yaparsan hayata daha olumlu, daha pozitif bakabilirsin diyor. Bu da yine vardı. Bu da arkadaşlar Denizli ile alakalıydı. Egzersiz yapmanın etkileri hangi yaş grubunda daha belirgin? Yani hangi yaş grubunda daha net bir şekilde etkileri ortaya çıkar diyor. Ona da hemen şurada bakabiliriz arkadaşlar. Diyor ki hemen şuradan alayım. Orta yaş grubundaki bireylerin egzersiz yapmanın getirdiği sağlık faydalarından gençlere göre daha fazla yararlandığı söyleniyor. Demek ki orta yaş grubu daha fazla faydalanıyor, daha fazla yarar sağlıyor arkadaşlar gençlere göre. Bu yaş grubundaki bireyler egzersiz sayesinde kardiyovasküler sağlıklarını koruduklarını da söylüyor. Demek ki orta yaş grubunda daha etkili oluyormuş. O da Bursa ile alakalı ama C ile herhangi biri eşleşmedi arkadaşlar.